Merhaba arkadaşlar, P C Teknik Elektronik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, keyifler nasıl gidiyor? Şimdi arkadaşlar S E I Robotics beklenen yeni cihazını tanıttı. Şimdi S E I Robotics'in Eylül ayında arkadaşlar, S E I Robotics Eylül ayında popüler akış kutusu Next Gen S dokuz yüz beş X beş M M I S R Android on dört A T V kutusunu başlatacak. Haberimize geçelim. San Francisco, California, Google Bitcom on iki Haziran iki bin yirmi dörtte Google'ın e, birinci aşama Android T V O D M ortağı Android Smart Home Load için küresel bir uçtan uça çözüm sağlayıcısı olan S E I Robotics üç büyük e, aşama birinci operatörü ile işbirliği içinde yeni nesil S dokuz yüz beş X beş M işlemcili A I S R Android on dört A T V T V Box'ını yakında piyasaya sürüleceğini duyurdu. Aslında bu duyuruyu, bu duyuruyu S E I Robotics bundan sekiz ay öncesi yapmıştı. Sanırım o zaman sehven yaptılar. Bir heyecanla bu duyuruyu yaptılar. Fakat, e, ben paylaşım yapmıştım bu konu hakkında. Benim paylaşımımdan hemen sonrası S E I Robotics apar topar bu paylaşımını silmişti. Böyle bir detay yakalamıştım ben. Şimdi, e, gerçek duyurusunu bu sefer sahiden doğru şekilde yaptılar. Tarihte veriyorlar. Popüler akıl, akış uygulamalarına sahip, e, dört K kutusu gelişmiş amlogic için S dokuz yüz beş X beş M işlemcisiyle altı nanometre Yonga seti tarafından desteklenmektedir. Eylül ayında kullanıma sunulacak. Yani Eylül ayında biz bu cihazı yanılmıyorsam satın alabileceğiz. Son on yıl boyunca S E I'de en gelişmiş amlogic Yonga setlerini kullanarak dünyanın önde gelen Android T V kutularının geliştirmesine sürekli olarak öncülük ede-, et-, etti. S E I Robotics C E O'su Jeff Yin Next Gen, e, S dokuz yüz beş X beş M projesini başlatmakta. Başlatmakta. üç, e, evet arkadaşlar, e, üç, üç aşama bir operatör ile ortak olmaktan gurur duyuyoruz diye bir açıklamada bulunmuş S E I C E O'su. Buradan Sayın Jeff yine teşekkür ediyoruz. E, her zaman olduğu gibi Google ve Netflix sertifikalı küresel projeleri sun-, sunmayı, en yeni görsel, işitsel deneyimler ve hizmetleri sağlamayı taahhüt ediyoruz diye Jeff yine açıklamada bulunmuş. Ve yeni cihazımızdan ilk arkadaşlar biraz, e, sansürlenmiş, montajlanmış, e, cihaz görüntülerini paylaşmışlar. Burada gördüğümüze göre sağ tarafta bir adet S D kart girişimiz var. Hemen onun yanında Type-C tip C, U S B C girişimiz var. Onun yanında da U S B üç sıfır girişi olduğunu görebiliyoruz. Kutunun arka tarafında her zaman olduğu gibi bir adet, e, U S B C tip C Type-C tuner anten girişi mevcut. Hemen onun yanında optik ses girişimiz mevcut. Onun yanında H D M I girişimiz var. Hemen onun yanında da Ethernet, e, girişimiz var. Muhtemelen bu da Gigabit, e, Ethernet'tir arkadaşlar. Wi-Fi altı ve Gigabit Ethernet ile gelmesi bekleniyor bu cihazın. Burada da power güç girişi. Şurada da bir nokta gibi bir şey var. Belki de bu da A V A U X girişi olabilir ya da reset butonu olabilir. Bu Android on dört ile, e, A T V T V O S ile geliyor arkadaşlar. A I S R yani yapay zeka destekli bu arkadaşın görüntü işlemi, bir de aynı zamanda yapay zeka ile iletişim, etkileşim halinde olacağımız çok güzel bir cihaz. Aynı zamanda arkadaşlar cihazımız, e, X dörtten alışık olduğumuz, e, A R M Cortex A elli beş mimarisi dört çekirdekte geliyor. Ekstradan da Mali G üç yüz on V iki H D R, e, G P U'ya sahip ekran yongası da gelişmiş. Bu işlemci arkadaşlar G P U tarafında, e, H D görüntülerinizi, e, upscale ederek, bunu Nvidia'dan biliyoruz, dört K'ya çıkartıyor. Yani bir H D görüntü var elinizde, onu siz bu cihazda dört K olarak izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda H iki yüz altmış altı video kodeği desteğiyle bu cihazda sekiz K çözünürlük, çözünürlüklere kadar, e, içerik izleyebilirsiniz. E, işlemci, e, altı nanometre ile üretilmesi bu cihazın hem güç hem performans açısından yarı yarıya bir performans artışı olduğunu, neredeyse yüzde yüz bir performans artışı bekleye-, bekleyebiliriz. Şu şekilde, e, S E I'nin yapmış olduğu A U yani arayüzde yapmış olduğu arayüz gezintisi videosu var. Kısa bir video, şunu bir izleyelim şöyle. Gördüğünüz gibi arayüzdeki akıcılığını gösteriyor burada. Ee, hemen sol taraftaki eski cihaz, sağ taraftaki yeni cihazımız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Videoları kısa tutmuşlar. Burada bir video daha paylaşmışlar. Ön yükleme ve uygulamaları başlatma süreleri için, e, M F S motoru kullanılır. İkinci nesil gelişmiş altı nanometre işlem üzerinde inşa edilen yonga seti otuz K D I M S işlem gücü sağlarken, e, selefine kıyasla yüzde elli daha az enerji tüketiyormuş arkadaşlar. Yani X dörtten söz ediyor. X dörde göre yüzde elli daha az enerji tüketiyormuş.
Burada da gördüğünüz gibi açılış videoları var. Ee, hız olarak e, ikisinin arasındaki farkı gösteriyor aynı işletim sisteminde. E, Al, e, S R e, atılım, görsel kalite, Al S R High Definition Multimedia Interface, e, H D M I iki nokta bir gibi gelişmiş teknoloji için destek. Amlogic e, S dokuz yüz beş X beş M A T V Box Standart bin seksen p H D'den dört K'ya yakın Ultra H D'ye kadar video çözünürlüğünü arttırır. Bu olağanüstü netlik ayrıntılara sahip çarpıcı görsellere dönüşür. Sinema düzeyinde görsel deneyimi sunar diye eklemişler. Buraya da kısa bir video eklemişler. Gördüğünüz gibi burada iki videonun arasındaki farkı bu şekilde görebilirsiniz diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da böyle. Şimdi arkadaşlar hemen aşağı gelelim. But burada da ne diyor? Bunu da okuyalım bir açıklamasını. Amlogic S dokuz yüz beş X beş M A T V kutusu gelişmiş bir video deneyim için tam özellikle H D M I iki nokta bir B standartını O M S'yi destekler. Dolby Vision'a ek olarak H D R on, H L G dört K, altmış F P S, Ultra H D gibi videoları destekliyor. H iki yüz altmış altı sekiz K'ya kadar destekliyor benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Dolby Atmos, Dolby Audio, E, E R desteği ile sistem kusursuz hassasiyette hem ses hem görüntü kalitesinde yükseltilmiş ayrıntıları kesintisiz, pürüzsüz sunan sinematik görsel işitsel deneyim sunar demişler. Bu şekilde de şu ufak bir kıyaslama yapmışlar. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz hemen anında açıldı. S E I Robotics hakkında bir de kendi haklarında bilgi vermişler. S E I Robotics iki bin dokuz yılında kurulan S E I Robotics akıllı bir donanım şirketi ve Android T V görsel işitsel L O T cihazlarını geliştirmesinde ve üretiminde dünya lideridir. Google'un eee, aşama bir Android T V ödeme ortaklarından biri olarak, yani Google'ın bu ilk test cihazı vardı. Onun e, ortaklarından Google'a cihaz geliştiren bir şirket. S E I Robotics aynı zamanda Halstorm'un, bu Netflix'in Halstorm'un geliştirilmesine de destek olan büyük bir şirkettir. A T V soundbarlar, hoparlörler, e, dongle, O T T, hibrit set üstü kutular, e, dört G, beş G modemler, Wi-Fi, M E S, ev güvenliği, L O T gibi yenilikçi Android T V ürünlerine odaklanıyoruz. Birden fazla Android T V projesi, görsel işitsel çözümler, akıllı L O T çözümleriyle karşınızdayız Ee, uluslararası müşterilerle başarılı bir iş yaptık. Ee, amacımız her zaman kaliteli ürünü zamanında teslim etmektir. Daha fazla bilgi için diyor bizim sitemizi ziyaret edebilirsiniz diye S E I Robotics bir açıklama yapmış ve sonraki S E I RayNeo RayNeo bu X R bir gözlük firması, buraya Pocket T V adında taşınabilir bir T V Box geliştirdiler. Görüyorsunuz, başlatmak için ortak X R gözlükleri ile taşınabilir Google T V oynatıcısı. Aynı zamanda Emerson C E S iki bin yirmi dörtte inovasyon, inovasyon ödülünü kazanmışlar. S E I Amerika Mobil beş bir ile A T V Dolby Atmos'un da yer aldığı e, mini bar arkadaşlar. Mini bar bu S E I'nin, S E I Robotics'in e, Homematic için e, ve diğer e, ortakları için ürettiği mini bar, yani sound barımız. Aynı zamanda S E I bar, e, S E I şu anda Home Click ses sistemleri üzerinde çalışıyor. S E I'nin e, bu anda şu andaki S E I'nin partnerlerini görüyorsunuz. Bunlar da S E I Robotics'in partnerleri. Arkadaşlar, T V Box üzerine uz-, uzmanlaşmış, e, medya player'ların, e, babası, atası S E I Robotics diyebiliriz. E, her türlü cihazı üretiyorlar. Google'a rağmen bir şeyler yapıyorlar yani. Arada Google olmasa daha iyi şeyler de yapacaklar da neyse. Google da bunların freni arkadaşlar. Google yeri geliyor frenliyor bunları. Şimdilik arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, videonu, videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yapmayı, eğer kanala abone değilseniz P C Teknik Elektronik kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.